Arkadaşlar merhaba, ben Ünsal. E, Bugün bir proje için VirtualBox üzerinde Windows Server iki bin yirmi beş kurdum. E, kurdum fakat e, kendi bilgisayarımın donanımıyla VirtualBox tam uyumlu çalışmıyor. Bunun için VirtualBox'ın bir tool'unu yüklemem gerekiyor. E, bunu size nasıl yapacağınızı göstereceğim. E, bunu yaptığımız zaman ne olacak? Bunu yaptığımız zaman tam şöyle gördüğünüz gibi ekran çözünürlüğü olacak. E, ondan sonra da şöyle herhangi bir dosya çekip bırakabileceğiz ve kendi bilgisayarımızın donanımıyla daha uyumlu bir sanal test ortamımız olacak. Şimdi bunu yapabilmemiz için Device'e giriyoruz. Device'den Insert Guest Additional C D imajı seçiyoruz. Evet, bunu seçtikten sonra buradan bilgisayarımıza giriyoruz. Evet, bilgisayarımızda şu an VirtualBox Guest e, imajını göreceksiniz. Burada VirtualBox Windows Additional'a çift tıklıyorum. Bildiğiniz gibi next next diye e, ilerliyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Bunu yaptıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı isteyecek. Evet, şimdi e, yeniden başlatmamızı istiyor. Biz de tamam diyoruz ve bilgisayarımızı, yani virtual e, makinemizi tekrardan başlatıyoruz. E, evet arkadaşlar, şimdi serverımız tekrar açıldı. Şimdi tam ekrana sığıp sığmadığını test edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, şu an ekran kartımda tam uyumlu oldu. Bir de son olarak kendi bilgisayarımdan e, sanala dosya kopyalamayı deneyeceğim. Evet, burada hata veriyor. Evet, bunu düzeltmek için e, device'a giriyoruz. Device'den drag, drag and drop'a giriyoruz. Buradan da e, Bidirectional'ı seçiyoruz. Evet, biraz telaffuzda zorlandım. Çok kullandığım terim değil. Evet, şimdi tekrar deniyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çift yönlü e, kopyalamayı da aynı zamanda yaptık. Yani şu an ne yaptık? Şu an kurduğumuz e, Server iki bin yirmi beşte, yani sanal iki bin yirmi beşte kendi bilgisayarımda tam uyumlu bir şu an e, çalışma alanı yaptık.
Evet, aklınızda bir e, soru takılırsa yorumlarda yazmaya çekinmeyin. Sonraki videoda görüşmek üzere.